Hepsine selam olsun.
Özellikle ben Karadeniz insanına ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Hepsine Ramazan Şerifini.
Bizi izleyen herkese selam olsun.
Ay, evet. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladiyalden geçerek ben Ravzana geldim. Evladiyalden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını methetmeden Kur'an diye sevdim.